Ve her birisinin şehadetinin ayrı bir öykü halinde anlatılması gereken o saygıdeğer şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onlar milletimizin medeniyet yolunda, milletimizin bağımsızlık yolunda, demokrasi, demokrasi yolunda birer büyük ışık olarak, önder olarak milletimizin tarih sahnesinde yerini almıştır. Aynı şekilde gazilerimiz o akşam meydanlara çıktığında ölürsek şehit, kalırsak gaziyiz anlayışıyla meydanlara çıkan, şehadet nasip olmasa da gazilik rütbesine erişen gazilerimize de hayırlı, bereketli uzun ömürler diliyorum. Yine gazi ya da şehit olamayan ama gazilik ve şehitlik ruhuyla meydanlara çıkan Anadolu'nun gazavat ruhunun bugünkü temsilcileri, meydanları dolduran binlerce, yüz binlerce, milyonlarca vatan evladına da saygılarımızı, selamlarımızı ifade ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Türkiye'nin ne kadar büyük bir badirenin kenarından kurtarıldığını hep beraber o günleri yaşamış insanlar olarak gayet iyi biliyoruz. Türkiye'nin her yerinde bir taraftan ihanet kol geziyor, diğer taraftan direniş ve kahramanlık destanları ortaya konuluyordu. Bu ihanet ve kahramanlık destanlarının eş zamanlı olarak yaşandığı mekanlardan birisi de içinde bulunduğumuz Gazi Meclisimizdir. Hemen şuraya atılan bomba, az ilerideki genel kurul salonunun yanına atılan bomba, o akşam sadece Büyük Millet Meclisi'ni yok etmek için değil, Türkiye'nin bağımsızlığını, Türkiye'nin demokrasisini, Türkiye'nin geleceğini yok etmek için atılmış bombalardı. O bombalara rağmen hemen karşı tarafta Genelkurmay'ın önünde mücadele eden insanların verdiği büyük mücadele. Hemen bu meclisin içerisinde o gün meclis salonuna gelen başta başkanımız İsmail Kahraman Bey olmak üzere bütün siyasi partilerin mensubu değerli kardeşlerimiz. Herkes bir büyük kahramanlık destanının parçası oldular. Hepsinden Allah razı olsun. Hep beraber yaşadığımız için o sıcak günlerin direnişini, o sıcak akşamın hele hele şöyle saat on bir ile bir buçuk arasındaki o iki buçuk saatlik süreç içerisinde neler yaşandığını hepimiz biliyoruz. Allah bir daha bu ülkeye böyle bir şey yaşanmayı, yaşamayı asla göstermesin. Milletimizi bu tür belalardan uzak tutsun. Ama sonuç itibariyle biz on beş Temmuz'u unutmayacağız ve unutturmayacağız. Çünkü on beş Temmuz içinde nice hikmetlerin olduğu, nice derslerin hala içinde var olduğu bir büyük direniş, bir büyük kahramanlık ve ifade ettiğim gibi diğer taraftan da bir büyük ihanet. Müsaade ederseniz bu iki tarafla ilgili hepimizin herhalde katılacağını umduğum birkaç tane temel hususu paylaşmak isterim.
İşin ihanet ve karanlık yönüne baktığımız zaman bu on beş Temmuz darbesiyle ortaya çıkan bu teşebbüs sadece kendisinden önceki darbelerde gündeme getirilen kötü gidişatı, siyasetin kötü, kötü gidişatını önlemek için atılmış bir adım değil. Yani sadece siyasete karşı atılmış bir adım değil, darbe teşebbüsü değil, milleti yok etmeye, milletin önünü kesmeye odaklanmış bir adımdı. Bu özelliğini hiçbir zaman unutmayacağız. Yine bu sadece bir darbe teşebbüsü değil, arkasında darbeyle birlikte ülkemizin uluslararası bazı emperyalist güçler tarafından işgaline zemin hazırlayacak olan bir teşebbüstü. Yine aynı şekilde bu sadece yönetime el koyarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve mevcut hükümeti iş başından uzaklaştırma hedefini taşıyan bir karanlık teşebbüs değil, aynı zamanda iç savaşı tetiklemek üzere düğmeye basılmış olan, kökü dışarıda olan bir teşebbüstü. Ayrıca bu teşebbüs sadece adına FETÖ dediğimiz bir dar grubun ordunun içerisinde öbeklenmiş ve odaklanmış bir ihanet çetesinin işi değil, apronda sırasını bekleyen başka ihanet çetelerinin de işin içinde olduğu, uluslararası güçlerin de destek verdiği son derece karmaşık ve son derece komple dizayn edilmiş bir darbe teşebbüsüydü. Bu özelliğiyle sadece bir çeteyi değil, bir grubu değil, emperyalist bir teşebbüsü de işaret etmek, bilmek, anlamak ve gelecek nesillere anlatmak durumundayız. Saygıdeğer hazırun, on beş Temmuz darbe teşebbüsünün bu özellikleriyle birlikte hiç hesaba katamadıkları bir şey, milletin sokaklara, meydanlara çıkıp direnebilme kabiliyetini göstereceğiydi. Allah'a çok şükür bu millet imanı kadar aziz bildiği vatanını korumak, ülkesini korumak, işgalcilere imkan tanımamak için cansiperhane bir şekilde sokaklara çıktı. O görüntüler hafızalarımıza kazınmıştır. Bulunduğu plazanın üst katından elindeki taşı uçağa atmaya gayret eden insanların görüntüsü hiç gözümüzün üstü önünden gitmiyor. Az evvel resim sergisinde de gördüğümüz tankın önüne caddeye yatmış, üstünü çıkarmış o gencin delikanlının görüntüsü gözümüzün önünden gitmiyor. Tankı durdurmak için üstüne çıkan gencecik hanım kardeşlerimizin, evlatlarımızın görüntüsü hiç gözümüzün önünden gitmiyor. Unutamadıkları, hesap edemedikleri şey bu milletin cesareti, kahramanlığı ve Anadolu'yu bize vatan kılan gazavat ruhunun hala canlı olduğuydu.
O meydanlara çıkarak yumruklarıyla, taşlarıyla, göğüslerini açarak darbeye direnenlere saygılarımızı sunuyoruz. Onların şahsiyetleri önünde saygıyla eğiliyoruz. Bu mücadele sonunda Türkiye siyaseti çok önemli bir şey kazanmış oldu. Şimdi bunları yaşadık, hep kolay geliyor ama eğer o geceki direniş olmasaydı hala birilerinin ileriki dönemler için Türkiye'de darbe yapabilme niyetleri bir kenarda saklı duracaktı. O geceyle birlikte bin dokuz yüz elliden bu yana devam eden çok partili siyasi hayatımızda darbe geleneği çöp tenekesine atılmış, bir daha darbelere fırsat verilmeyeceği cümle aleme ilan edilmiştir. Bundan dolayı da bu büyük kazanımımızı da Allah'ın izniyle kıyamete kadar koruyacağız. Saygıdeğer Hazırun, birkaç kelimede o akşamda kazandığımız, yeniden hatırladığımız değerlerimizden birkaç tanesini paylaşmak isterim. O akşam aynı zamanda bir bilinçlenme gecesiydi. Bu millet kendi içinde var olan, hikaye olarak, tarihsel kazanımlar olarak anlattığımız birçok konuyu çok taze bir bilinçlenme sürecinin sonucu olarak yeniden yaşadı. Bunların en başında gelen hiç kuşkusuz milletin varoluş bilincidir. Bu millet kendisinin varlığına kim kastederse, gücü ne olursa olsun karşısına dikileceğini, milli birliğin ve bekanın her türlü tezden çok daha önde olduğunu, bir büyük varoluş bilincini o akşam ortaya koyarak, o gece ortaya koyarak ispat etmiştir. O gece bu millet, millet olma bilincini de ortaya koymuştur. Farklılıkları ne olursa olsun, siyasi duruşları ne kadar farklı olursa olsun, hayat tarzları ne kadar birbirinden farklı olursa olsun, herkesin ortak paydasının Türkiye olduğunu, herkesin ortak paydasının bu vatan olduğunu, Anadolu olduğunu, millet bilincine sahip çıkarak topyekün ortak bir milletin seksen beş milyonun ferdi olduğunu ortaya koyarak cümle aleme ispat etmiştir. Ayrıca o akşam tekrar hatırladığımız, tekrar kuşandığımız bir başka bilinç ise şehadet bilinciydi. Her birimiz çocukluğumuzdan itibaren şehit ecdatlarımızın, gazi ecdatlarımızın hatıralarıyla büyüdük. Çanakkale şehitlerimizin destanlarını dinledik. Kutul Amare'de aşılamayan o iman dolu göğüslerin ortaya koyduğu şehadet bilincini dinledik. Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Yemen'de, Sarıkamış'taki ecdadımızın şehadet bilincini çok dinledik. O hikayelerle çok ciddi şekilde milli bilincimizi artırdık.
Ama o akşam seksen beş milyonun büyük bir kısmı, millet varlığımızın kahir ekseriyeti şehadet bilincini somut bir şekilde bu ülkenin meydanlarına, bu ülkenin sokaklarına taşıdı. Şehadet bilinci soyut olmaktan görünür olmaya indi. Kızılay Meydanı'na geldi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi, Boğaziçi Köprüsü'ne geldi ve şehadet bilincinin verdiği cesaretle yüz binler sokaklara, meydanlara akın etti. Değerli kardeşlerim, o gece yerli ve milli duruş nedir? Bu millet onun da dersini verdi. Yerli milli duruşun cümle aleme nasıl gösterilebileceğini büyük bir dayanışmayla, büyük bir bilinçle ortaya koydu. O gece darbenin sadece silahlarla değil, darbenin imanla ve bilinçle önlenebileceğini de ortaya koydu. Batı'da çok yazıldı. Askeri darbeye karşı, silahlara karşı, darbelere karşı halk darbesi nasıl olur? Millet onu da açık bir şekilde ortaya koydu. Ayrıca o gece kazandığımız önemli kazanımlardan birisi, ortaya koyduğumuz en önemli kazanımlardan birisi de milli liderlik meselesiydi. Sayın Cumhurbaşkanımızın daha darbenin ilk anlarından itibaren milletimizi şehirlerimizin sokaklarına, meydanlarına davet eden milli liderlik anlayışı, vatandaşlarımızı bu liderlik anlayışı etrafında toparlayan, tabir caizse kuvvetli bir mıknatıs etkisi oluşturdu ve meydanlardaki direnişin gücünü artırdı. Bunların hepsini uzun uzun konuşuyor ve anlatıyoruz. Şunu söylemek istiyorum. on beş Temmuz sadece geçmişte kalmış Türk siyasi tarihinin, Türk toplumsal tarihinin kara bir günü ya da öbür tarafından baktığınızda kahramanlık destanlarının yazıldığı muhteşem bir gecesi değildir. Aynı zamanda on beş Temmuz sürekli içerisinden dersler üreteceğimiz, sürekli bundan sonrası için ders alacağımız çok öğretici bir gecedir. Bu derslerden birisi de, bunu da söyleyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Devletin hepimizin ortak bir yeri, ortak bir alanı olduğudur. Devlet ele geçirilecek bir yer değil, devlet millete hizmet edilecek, millet adına hareket eden bir üst mekanizmadır. Dolayısıyla devletin ele geçirilecek bir yer olmasını önlemek için milletin bütün imkanlarının liyakat, ehliyet ve millete sadakat prensipleri çerçevesinde kamu yönetimini çok daha güçlü hale getirmek için kullanılması on beş Temmuz'dan çıkaracağımız önemli derslerden birisidir. İnşallah bundan sonra hep beraber taze tutacağımız bu on beş Temmuz'un milli birlik, dayanışma, varoluş ve şehadet bilinci etrafında daha hızlı bir şekilde yürüyeceğiz.
Önümüzdeki dönem Türkiye'nin bugünkü var olan noktadan çok daha ileriye gittiği, çok daha güçlü olduğu, Türkiye'nin sözünün daha güçlü, gücünün daha tesirli olacağı bir yüzyılın başlangıcıdır. Gazi Meclisimiz, ikinci kez Gazi unvanını almış olan bu meclisimiz, özellikle bu yirmi sekizinci dönemde önünde büyük bir ödevle birlikte Cumhuriyetimizin ikinci asrında Türkiye'yi, Türkiye demokrasisini daha ileriye taşıma sorumluluğuyla, yükümlülüğüyle karşı karşıyadır. Bu yükümlülüğü milli birlik ve dayanışma ruhu içerisinde hep beraber aşacağımıza, yerine getireceğimize inanıyorum. Bir kez daha bütün gazilerimizi hayırlı uzun ömürler dilekleriyle, saygıyla önlerinde eğiliyoruz. Meclisimiz ve milletvekillerimiz adına bütün şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Bizim şehitlerimizle ilgili bir ilave bir şey söylememize gerek yok. Hocamız ilk aşrı okurken وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ ayetini okudu. Yani sakın ha şehitlerinizi ölüler zannetmeyin. Allah yolunda öldürülenler ölüler değildir. Onlar Rableri katında nice rızıklarla rızıklandırılıyorlar ve ebedi cennette istirahat ediyorlar. Ben on beş Temmuz şehitlerimizin her ne kadar fiilen aramızda koltuklarda oturmasa da aramızda ruhlarının var olduğunu ve onların Rableri katında rızıklandırılacak, rızıklandırılır bir şekilde bizleri izlediklerini biliyorum, inanıyorum ve onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Allah bu millete bir daha on beş Temmuz'ları yaşamayı nasip etmesin. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Numan Kurtulmuş Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Tören, tören alanımızı teşrif eden kıymetli misafirlerimiz ve ekranları başında programımızı takip eden aziz milletimiz, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günümüz kutlu olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on beş Temmuz anma töreni devam ediyor. Az önce de e, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş kürsüdeydi.
Allah bir daha milletimize böyle hadiseler yaşamak mecburiyeti yaşatmasın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.
Şu anda da görüntüler yine meclisteki törenden akmaya devam ediyor.